Sivasspor Süper Lig'in üçüncü haftasında yirmi yedi Eylül Pazar günü sahasında Ankaragücü'yle oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını sürdürdü. Kulüpten yapılan açıklamaya göre teknik direktör Çalımbay yönetiminde basına kapalı gerçekleştirilen antrenman ısınma koşusuyla başladı. Ardından üç grup halinde top kapma, pas ve pres çalışması gerçekleştiren kırmızı beyazlı ekip son bölümde ise tam sahada çift kale maç yaptı. Sivasspor yapacağı antrenmanla mücadelenin hazırlıklarına devam edecek. Süper Lig'de ilk iki haftada dört puan toplayan Göztepe, üçüncü hafta mücadelesinde yarın Gaziantep F K'yı konuk edecek. Adnan Süvari tesislerinde teknik direktör İlhan Palut yönetimindeki Sarı Kırmızılılar antrenmanın ilk bölümünde pas, ikinci bölümünde taktik çalıştı. Rakibiyle Süper Lig'de üçüncü kez karşılaşacak Sarı Kırmızılı takımın Gaziantep F K'ya karşı galibiyeti bulunmuyor. Lig'de geçen sezonki iki karşılaşmada bir bir sona ermişti. Süper Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun ilk iç saha maçında pazar günü Beşiktaş'la karşılaşacak olan Konyaspor hazırlıklarına yapılan antrenmanla devam etti. Kayacık tesislerinde teknik direktör İsmail Kartal ve yardımcı antrenörler yönetimindeki antrenman koşu ve topla yapılan pas çalışmasıyla başladı. Antrenman gruplar halinde yapılan taktik çalışmayla devam etti. Konyaspor'un kaptanı Uğur Demirok, Süper Lig'in üçüncü haftasında Beşiktaş'la yapacakları karşılaşmadan mutlu ayrılmak istediklerini belirtti.
Kendi evimizde oynayacağız. Beşiktaş gibi güçlü bir rakiple oynayacağız. Tabii onlar bize göre biraz daha avantajlı ön eleme maçları oynadılar. Bizden daha fazla maç oynadılar. Biz ilk haftayı bay geçtik. Maç temposu olarak biraz daha bizim önümüzde gözüküyorlar ama artık ma- maçlar sahada kazanılıyor. Oynanmadan sonuçları kimse tahmin edemiyor. Güzel, zevkli, mücadeleci bir maç olacak. Biz geçen senenin son haftalarında yaptığımız ve her zaman dile getirdiğimiz mücadelemizi verirsek bu maçtan da mutlu sonla ayrılmayı planlıyoruz inşallah.